Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Slendrina oynayacağız da biz koca kafalı bir şeyden kaçacağız diye düşünüyorum. Ben bayağı da Slendrina oynamıyorum. Neyse o zaman geçelim. Biz tabii ki de hard'ı seçeriz kardeşim, hard. Başlamış bulunmaktayız, hemen bir kitap bulalım. Şöyle bir ilerleyelim. Ama bir yer var, buraya gidelim. Herhalde odaya gireyim. Arkadaşlar oyunu bırakıyorum ben. Görüşürüz size. Bay bay. Ben buraya girmem. Bir şey olacak. Buradan kitabımı bulduk. Ben oyundan çıkardığım hikaye şu. Biz aptalın tekiyiz. Kitaplarımızı kaybetmişiz. Az önce ne oldu anlamadım ama. Böylece kitaplarımızı arıyoruz. Mesela yere bırakmışız aptal gibi. Her yere bırakıyoruz kitaplarımızı. Sonra da bu evde bırakıyoruz. Kütüphane burası arkadaşlar. Aha, bir tane anahtar buldum. Kaydı başlatacaktım, öldüm. Arkadaşlar yeniden başladık. Soru seçtim yine. Şaka yapıyorum tabii de. Neyse seçtim ama neyse. Of. Yürü git ya pislik herif. Az önce bir yandan karşıma çıktı, altıma yaptım ya. Ne oluyor? Allah. Aha dolu. Aa, ne oluyor ya? Nasıl bir oyun bu? O kadar yol gittim, bu kadar yani düz duvar mı ya? Şaka mısınız? Ve de kolay da oynuyorum. Bir tane kitap buldum. Bakalım buradan ne çıkacak. Ve tamam, geri gidelim. Arkamızda bir şey olmasın yani, beni biraz korkutuyor yani. Senin arkanda bir şey var mı seni bırakmıyor yani. Her zaman peşinde. Yan yana gittim küçük odaya. Orada hiçbir şey çıkmadı. Aha, en sonunda kitap buldum. Az önce Slendrina kapıyı kırdı, öyle duydum. Siz duymadınız ama az önce Slendrina anırdı. Vaa diye. Bu oyunu kim yaptı? Ne aklına ne düşündü yani bu oyunu yaparken? Aha kapı. Dediler o da kilitli ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar size anlatayım ne oldu az önce? Ben bu odaya asla girmem. Sal beni. Sal. Kapıyı kim söktü? Dünyanın en büyük odasına girdik herhalde. En sonunda bir kitap. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İyi miyim ben? Ne oluyor? Orada bir mi var? Bir dakika. Orada. No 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 no. No. Al sana game over. Bu kadar da. Bye bye.